Saygıdeğer Üsküdarlar, burası neresi? Burası Yavuz Türk Mahallemizin bin altı yüz altmış dörtte bir parseli. Kazım Karabekir'de kalan kısmı. Parselimiz on bin metre değil, elli bin metre değil, yüz bin metre değil. Tam iki yüz altı bin metrekare. İçinde yüzlerce daire, yüzlerce gecekondu var. Sevgili kardeşlerim, parsellerin kentsel dönüşüme girmesi için üçte iki çoğunluğu gerekiyor. Üçte iki çoğunluk demek yüz kırk bin metrekare demek. Halbuki parselin bölünmesi için yüz üç bin metrekare ihtiyaç var. yüz üç bin metrekare imza attığınız takdirde parseliniz bölünecek. Gelin bu parselde kentsel dönüşüm olacak diye hayal kuranlara izin vermeyin. Çünkü bunun mümkünatı yok. İnanın yirmi yıl geçse burada hiçbir şey olmaz. Şuraya bakar mısınız sevgili kardeşlerim? Bu insanlara birebir daire vereceksiniz. Ondan sonra ikna olurlar. Tapuları var mı? Çoğunun tapuları yok. Gelin bu işi çözün. Nasıl çözeceksiniz? Beni dinleyin. Mutlaka resmi dilekçe verin veya Üsküdar'ın imar sevdalısı Selahattin Özgür'e imza verin. Her parselde imza topluyorum sizler için. Üsküdar'ın en büyük adası. bin altı yüz altmış dörtte bir parsel.